yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangi V kümesi F üzerinde bir vektör uzayıdır? Vektör uzayı olma şartını hatırlayalım arkadaşlar. F bir kere bir cisim yapısına sahip olacak. Peki diyeceksiniz ki şimdi cisim ne? Peki onu da açıklayalım. Bir kere F bir kere toplamsal bir grup olacak. F eksi bu toplamaya göre birim eleman neyse onu attıktan sonra elde edilen küme çarpmaya göre bir grup olacak. Üstelik bu artıyla çarpı işlemleri arasında F artı çarpı bir halka olacak. Yani bir başka deyişle çarpımın toplam üzerine, ikinci işlemin birinci işlem üzerine dağılma özelliği olacak. İşte o yapıya biz cisim diyoruz. Neler örnek verilebilir buna? Q örnek verilebilir, gerçel sayılar örnek verilebilir, karmaşık sayılar örnek verebiliriz. Z P, P asal olmak koşuluyla cisme örnek verebiliriz. Bu durumda bir kere Z cisim olamaz. Neden? Çünkü en azından sıfır hariç çarpmaya göre ters elemanları yok. O halde bir kere A külliyen değil. Gelelim B'ye. Gerçel sayılar diyor. Tamam, o doğru cisim. Ve toplamsal grup olacaktı B artı. Gerçekten Q'ya baktığımızda Q artı toplamsal grup. Şimdi bir işlem tanımlayacaktık vektör uzayı olması için. Yani birinciden bir eleman alacağız. Yani şöyle bir şey diyelim. R kartezyen çarpım V'den V'ye giden bir şey tanımlamamız gerekiyor. Bu durumda R kartezyen çarpım Q'dan Q'ya tanımlayacağız bu işlemi. Buradaki eleman X, Q'nun elemanında da Q diyelim. Öyle bir işlem tanımlamalıyız ki burada bu işlem yine Q'da kalsın. Arkadaşlar böyle bir işlemi tanımladığımızda çarpma normal R'deki çarpma olmak koşuluyla, tabii Q'daki de çarpma aynı. Bir gerçel sayıyla bir rasyonel sayının çarpımı rasyonel kalmayabilecek. O zaman R cismi üzerinde Q'ya vektör uzayı gözüyle bakamayız. Bu durumda Bolu da yanlış. C'ye baktığımızda Q bir cisim, karmaşık sayılar bir cisim. Hatta karmaşık sayılar vektör uzayı, nasıl bir vektör uzayı? C toplamsal grup olduğu için Q'nun her bir elemanını diğer tarafa dağıtabiliyoruz. Bu durumda doğru yanıtımız Ceyhan. Peki D niye değil? Yine şöyle bir işlemi tanımlayamayacağımız için. Q'dan
Sayın Hatice Balçın,
Oh, okulda olduğum için arkadaşlar artık kusuruma bakmayın. Q kartezyen çarpım Z'den Z'ye bir dönüşüm tanımlamamız lazım ki vektör uzayı gözüyle bakabilelim. Bu durumda bu çarpmayı tanımladığımızda bunun Z'nin elemanı olamayacağını anlarız. Yani D'de değil. Demek ki doğru yanıtımız Ceyhan'mış. Nihayet geldik son soruya. Evet, dik denklemin çözümünü soruyor. Dy bölü dx eşit üç y artı bir bölü iki x eksi biri bu tarafa attığımızda bir eksi iki x diye geçirelim. Peki buradan dx bölü bir eksi iki x eşittir dy bölü üç y artı bir olacaktır. Her iki tarafın integralini aldığımızda eksi bir bölü iki ln bir eksi iki x eşit bir bölü üç ln y artı bir. Buraya da ln c diyelim şimdilik. Bu ifadeyi bu tarafa, bunu bu tarafa atıp tekrar bir düzenleme yapalım. Hatta eksi ln c diyelim. Ln c diye geçsin. bir bölü üç ln y artı bir artı bir bölü iki ln bir eksi iki x. altı ile çarpalım her eşitliği. Dolayısıyla altı ile çarptığımızda gerekli düzenlemeleri yapalım tekrar. Buraya artık yeni bir ln, yani buranın önemi olmadığını artık siz de biliyorsunuz. Uzun uzun açıklamama gerek yok. Ln özelliğini kullanırsak, logaritma özelliğini kullanırsak altı bölü iki üç, üç diye geçecek. bir eksi iki x'in kübü. Her iki taraftan artık y artı birin karesi çarpı bir eksi iki x'in kübünün çözüm olduğunu görürüz ki doğru yanıtımız bu durumda Ceyhan'dır. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.